Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam 6. Sınıf Matematik Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde ikinci ünite konusu tam sayılardan tam sayıları karşılaştırma ve sıralamayı, tam sayıların mutlak değerini öğreneceğiz. İlk önce sıralamayla başlayalım. Sayı doğrusu üzerinde bulunan iki sayıdan sağda olanı diğerinden büyüktür. Sayı doğrusunu çiziyoruz. 0 başlangıç noktası, 0'ın sağında pozitif tam sayılar, solunda ise negatif tam sayılar vardır. Ve sayı doğrusunda soldan sağa gidildikçe tam sayıların değerleri artarken sağdan sola gidildikçe tam sayıların değeri azalır. İki tane sayıyı karşılaştıracak olursak pozitif tam sayıları gösterelim. Artı 1, artı 2, artı 3, artı 4, eksi 1, eksi 2, eksi 3. Eksi 3 ile artı 2'yi karşılaştırıyoruz. Sayı doğrusunda en sağda olan artı 2 olduğu için artı 2 eksi 3'ten büyüktür. Eksi 3 ile eksi 1'i karşılaştıracak olursak en sağda olan eksi 1 olduğu için eksi 1 büyüktür eksi 3'ten. 2 ile artı 3'ü karşılaştırırsak en sağda olan artı 3 olduğu için artı 3 artı 2'den büyüktür diyoruz. Yani sayı doğrusunda en sağda olan sayı diğerinden büyüktür. En solda olan ise diğerlerinden küçüktür. Pozitif tam sayılar sıfırdan ve negatif tam sayılardan büyüktür. 0 negatif tam sayılardan büyük, pozitif tam sayılardan küçüktür. Sayı doğrusunda en sağda olan tam sayılar pozitifler olduğu için pozitif tam sayılar sıfırdan büyüktür. 0 da negatif tam sayılardan büyüktür diyoruz ve 0 pozitif tam sayılardan küçüktür arkadaşlar. Şimdi sayı doğrusunda soldan sağa gidildikçe pozitif tam sayıların değeri arttığına göre en küçük pozitif tam sayı artı 1'dir. Sağdan sola gidildikçe tam sayıların değeri azaldığına göre sıfırdan uzaklaştıkça negatif tam sayıların değeri azalır. Bu durumda en büyük negatif tam sayı sıfıra en yakın olan eksi 1'dir diyoruz. Örneklerimizi inceleyelim. Eksi 10, eksi 9, eksi 8 küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. En sağda olan en büyük, en solda olan ise en küçüktür. Yani eksi 10 küçüktür eksi 9'dan, o da küçüktür eksi 8'den ya da diyoruz sıfıra en uzak olan negatif tam sayı en küçüktür. Eksi 5, 0 ve 5'i karşılaştırırsak negatif tam sayı, pozitif tam sayı, biri de 0. Negatif tam sayılar sıfırdan küçüktür, 0 da pozitif tam sayılardan küçüktür diyerek buradaki sayıları da küçükten büyüğe doğru sıralamış olduk. Eksi 10, eksi 3, 0. İki tane negatif tam sayı, birisi ise 0. En sağda olan en büyük, en solda olan en küçüktür. Eksi 10 küçüktür eksi 3'ten, o da küçüktür 0'dan diyoruz ve tam sayıları bu şekilde sıralamış oluyoruz.
Alıştırmalarla devam edelim. Aşağıda verilen tam sayıları küçüktür, büyüktür sembollerini kullanarak karşılaştırınız. Eksi 8 ile 0, negatif tam sayılar her zaman 0'dan küçüktür. Eksi 8 küçüktür 0 dedik. 16 ile eksi 2, biri pozitif tam sayı, diğeri negatif tam sayı. Pozitifler negatiflerden büyüktür. 16 büyüktür eksi 2 diyoruz. 10 ile 11'de ise sayı doğrusunda en sağda olan 11 olduğu için 11 daha büyük olacak. Bu durumda 10 küçüktür 11'den. Eksi 7 ile eksi 5'i karşılaştırırsak sayı doğrusunda en sağda olan eksi 5'tir. Yani sıfıra en yakın olan eksi 5 olduğu için bu daha büyük olacak. O zaman eksi 7 küçüktür eksi 5'ten diyoruz. 25 ile eksi 9, biri pozitif tam sayı, diğeri negatif tam sayı. Pozitifler negatiflerden büyüktür. 25 büyüktür eksi 9 dedik. 14 ile eksi 3'te ise 14 pozitif tam sayı, eksi 3 negatif tam sayı, pozitifler yine negatiflerden büyüktür diyerek 14 büyüktür eksi 3 diyoruz ve diğer soruları da sizler bu şekilde kolaylıkla yapabilirsiniz. İkinci alıştırmada ise aşağıda verilen sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız. 14, eksi 2, 0, 5. Sayı doğrusunu çizecek olursak arkadaşlar 0, şurası 5 olsun, burası 14, diğeri ise eksi 2. En sağda olan diğerlerinden daha büyük, en solda olan ise diğerlerinden daha küçük olacak. Yani bu sıralamaya göre eksi 2 küçüktür 0'dan, 0 küçüktür 5'ten, 5 de küçüktür 14'ten diyoruz. Negatif tam sayılar her zaman 0'dan küçüktür. 0 da pozitif tam sayılardan küçüktür diyerek sıralamayı yapmış olduk. 18, 41, eksi 18, eksi 41. İki tanesi negatif tam sayı, iki tanesi pozitif tam sayı. Negatifler her zaman pozitiflerden küçüktür. Bu durumda ilk önce buradaki iki tane negatif tam sayı karşılaştırırsak sıfıra en uzak olan eksi 41 olduğu için eksi 41 en küçük olacak. Eksi 41 küçüktür eksi 18'den. Bunlar da küçüktür pozitif tam sayılardan. 18 ile 41'i karşılaştırırsak en solda olan 18 olduğu için 18 küçüktür 41'den diyoruz. Yani en sağda olan 41 en büyük, en solda olan eksi 41 de en küçüktür. Eksi 2, 6, 9, 5. Negatif tam sayı pozitiflerden küçüktür. Eksi 2 en küçük olacak. Daha sonra 5 geliyor. 5 küçüktür 6'dan, 6 da küçüktür 9'dan diyerek sayıları bu şekilde sıralamış olduk.
Evet arkadaşlar, konuyu öğrendiğimize göre konuyla ilgili geriye kalan soruları sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam 6. Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.